Samsun'un Terme ilçesinde 16 sene önce 9 yaşındayken kaybolan Tutku Dilara Kayıkçı'nın teyzeleri Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Enişteleri ile ilgili iddiaları gündeme taşıyan teyzelerin ve iddiaların odağındaki baba Mustafa Kayıkçı'nın çarpıcı açıklamaları yayına damga vurdu. Tutku Dilara Kayıkçı'nın teyzesi Ersel Çamlı, "21 Nisan'da bize haber geldiğinde İstanbul'daydım. Köyden fotoğraf istedim, gazetelere verelim dedim. Eniştem biz gerekeni yaptık. Köyde afişler astık, dedi. Köye gittim hiçbir afiş, fotoğraf yoktu. Müge Anlı'ya başvurmasını istedik, başvuru yaptık ancak eniştem arayıp iptal etti" ifadelerini kullandı. 9 yaşında kaybolan ve 16 senedir aranan Tutku Dilara Kayıkçı'ya da çağrıda bulunan teyze Ersel Çamlı, "Ben buradayım, arkandayım. Umarım başına hiçbir şey gelmemiştir. Sana kötülük yapanların da peşini bırakmam. Aradan 16 yıl geçmiş. Öldürüldü mü? Yaşıyor mu?" sözleriyle çağrıda bulundu. Ablasının psikolojik sorunlar yaşadığını iddia eden teyze Ersel Çamlı, "Bir dönem Tutku Dilara benim yanımda kaldı. 15-20 günde bir ablamın yanına getiriyordum. Ablam rahatsızdı. Samsun'un Terme ilçesi Kocaman köyüne taşınmıştı. Eniştemin şüpheli tavırları, şüpheli para hareketleri var, tüm köyün Tutku Dilara'yı para karşılığı verdiğinin konuşulduğunu söyledi. Müge Anlı, anne Hatice Kayıkçı'nın sürekli izlendiğini düşünüp olmayan şeyler gördüğünü, kızım okuldan geldi, yemeğini yedirdim kardeşleri Umut ve Duru ile oynamaya gitti bir daha da geri dönmedi dediğini ifade etti. Bu ifadelerin ardından baba Mustafa Kayıkçı, "İçimdeki acı hala devam ediyor. Ben babayım, benim evladım. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. 17 senedir çocuğumu zaten arıyorum. Bu çocuk bir yere verilmişse, 25 yaşına gelmiş birisi olması gerekmiyor mu, dedi. Öte yandan olayla ilgili bildiklerini 16 yıl sonra anlatan tanıklardan Dilek Hanım, oradaki arkadaşlarım Tutku Dilara'nın kaçırıldığını söylediler, ben de çocuk aklıyla aynı şeyi söyledim, kaçırıldığını görmedim şeklinde konuştu.